Aynı bugün bizim durumumuzda olduğu gibi kardeşlerim.
Aynı bugün bizim durumumuzda olduğu gibi kardeşlerim.
Vallahi Allah'tan başka hiçbir dostumuz yok.
Vallahi Allah'tan başka hiçbir dostumuz yok.
Allah'tan başka bize yardım edecek, Allah'tan başka işlerimizi kolaylaştıracak, Allah'tan başka elimizden tutacak, Allah'tan başka bizi bu kafirlerin oyunlarına karşı muhafaza edecek, Allah'tan başka bizi ve nesillerimizi koruyacak, Allah'tan başka hiçbir dostumuz yok.
Allah'tan başka bize yardım edecek, Allah'tan başka işlerimizi kolaylaştıracak, Allah'tan başka elimizden tutacak, Allah'tan başka bizi bu kafirlerin oyunlarına karşı muhafaza edecek, Allah'tan başka bizi ve nesillerimizi koruyacak, Allah'tan başka hiçbir dostumuz yok.
Öyleyse Allah'tan başka hiçbir yere sırtınızı dayamayın.
Öyleyse Allah'tan başka hiçbir yere sırtınızı dayamayın.
Allah'tan başka hiç kimseden bir beklenti içerisine girmeyin.
Allah'tan başka hiç kimseden bir beklenti içerisine girmeyin.
Allah'tan başka hiç kimsenin size yar ve yardımcı olacağını düşünmeyin.
Allah'tan başka hiç kimsenin size yar ve yardımcı olacağını düşünmeyin.
Aklınızdan dahi geçirmeyin.
Aklınızdan dahi.
Bakara suresinde Allah bu ifadenin bir benzerini Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme söylüyor. Elem ta'lem ennallâhe lehu mulkus semâvâti vel ard. Bilmedin mi ey Muhammed? Yerin ve göğün mülkü Allah'a aittir. وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Ve sizin Allah'tan başka hiçbir dostunuz ve sizin Allah'tan başka hiçbir yardımcınız yoktur. Bunu bilmedin mi diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Bizim Allah'tan başka bir dostumuz, Allah'tan başka bir yardımcımız yoktur. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ مَوْلَى الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَأَنَّ الْكَافِر۪ينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ. İşte böyle. Allah iman edenlerin dostudur. Ve o kafirlerin kesinlikle ama kesinlikle bir dostları ve bir yardımcıları yoktur.
ونكرر، فامضوا بجد من مجيد همة، وتذكروا ساح الجهاد.